Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel nefis bir browni kek yapacağız. Şimdi kekimizin yapım aşamasına başlayalım. Şimdi browni kekimizi yapmaya başlayalım. Bunun için malzemelerimiz dört adet yumurta, bir büyük su bardağı sütümüz var, üç yüz elli mililitre kadar, iki paket kabartma tozumuz, bir tane şekerli vanilinimiz, bir su bardağı sıvı yağımız, benimki zeytinyağı ve çiçek yağı karışık, iki yemek kaşığı dolu dolu kakaomuz, bir buçuk su bardağı toz şekerimiz ve iki buçuk su bardağı unumuz var. Şimdi yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şimdi çırpma kabımıza yumurtamızın iki tanesini, bir büyük bardak sütümüzü, sıvı yağımızı, kakaomuzu ve toz şekerimizin yarısını ilave edelim. Mikserimizin kapağını da kapatalım kabımızın. Etrafa sıçramasın. Şimdi çırpmaya başlayalım orta devirde. Evet, kekimizin ilk aşamasını güzelce şekerimiz eriyene kadar çırptık. Şimdi arkadaşlar bu karışımdan sütle koyduğumuz bardakla bir bardak dolusu ayırıyoruz.
Bir bardak dolu ayırdık. Şimdi bunu bir kenara alıp işlemimize devam edeceğiz. Şimdi içine iki tane kalan yumurtamızı ve kalan toz şekerimizi ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Yine şekerimiz eriyene kadar bu karışımı da çırpalım. Evet, şekerimiz eridi. Şimdi böyle bir kenara alalım. Ve unumuzun içine bir tane şekerli vanilin, iki tane de kabartma tozu ekliyoruz. Kabartma tozları artık eskisi kabartmadığı için iki tane ekliyorum bundan sonraki yaptıklarıma. Şöyle biraz karıştıralım. İki buçuk su bardağı koydum un, o yağ koyduğum ölçü bardağıyla. Eğer çok fazla koyarsanız hamurunuz sert olur. Koyu bir kıvamda, katı bir kıvamda olur ve çok hoş olmaz. Eğer iki buçuk bardaktan az da koyarsanız bu defa da çiğ kalır ve güzel olmaz yani. Yani ortalama iki buçuk bardak, biraz da yumurtamızın büyüklüğüne bağlı. Şimdi bu karışıma unumuzu ekleyelim. Yine kıvamına bakacağız. Sonra eğer az gelirse un ekleyebiliriz.
Çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Bakalım kıvamı nasıl olmuş hamurumuzun. Evet, gayet güzel. Un eklememe gerek yok. Sizin de gördüğünüz gibi akışkan. Ne çok sert ne çok fazla akışkan. Tam kıvamında. Güzelce hepsini koyalım ki ziyan olmasın. Evet, kekimizi döktük. Şu anda fırına girmeye hazır. Yaklaşık yüz altmış derecede güzelce pişene kadar otuz otuz beş dakika, artık fırınımızın şeyini kendimiz biliyoruz nasıl pişirdiğini. Ona göre pişireceğiz. Sonuçta bakarken pişip pişmediğine kürdan testini mutlaka yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz gayet güzel pişti. Şu anda çok sıcak. Şimdi karışımımızı kaşık kaşık üzerine ilave edelim.
Şimdi karışımımızdan biraz döktükten sonra şöyle kekimizi bir keselim. Aralarına da karışım girmesi için. Sonra devam edeceğiz dökmeye. Evet, şimdi devam ediyoruz. Güzelce her yerine gelecek şekilde dökelim. Evet, brownie'miz hazır. Soğumaya bırakıyoruz. Biraz soğusun. Ondan sonra servis yapabiliriz. Arkadaşlar, brownie kekimiz servise hazır. Kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Afiyet şeker olsun.